Aferin lan.
Alamıyorum amına koyayım ya, bugün bir şey oldu.
Çocuk anlamıyor. Ne yapak oğlum biz şimdi? Gel Fero gel. Yine olmadı da sayılır. Olmadı.
Abi gelin hadi. Ya anne ya. Anne hayır gitmeyeceğim.
Çocuk düştü, para kazanacak diye düştü çocuk. Ba Bana döndürsene. Yok mu para kazanmak isteyen? Yok mu? Şşt, para kazanmak isteyen yok mu? Haydi haydi haydi. Son hareketler haydi. Tamam hadi. Bu para kim kazanacak haydi.
Kaç T L var?
Bu paralar kim kazanacak haydi haydi.
Karşıma gelin. Lan! Çek!
Vergisi alması yok haydi. Kazanan alır o parayı.
Abi paralel mi paralel?
Yarı...
Düşman ki ben.